Sevgili dostum, birini hayatının merkezine asla koyma. Hayatının merkezinde her daim kendin ol. Eğer olur da bir gün birini hayatının merkezine koyarsan, bu senin sürekli ve sürekli kendinden ödün vermeye, sürekli ve sürekli fedakarlıklar yapmana, kendi hayatını bırakıp onun hayatını yaşamaya başlamana neden olur. Şu kısa ömrümüzde kendi hayatınızı doyasıya yaşamak, doyasıya mutlu olmak varken, başkasını mutlu etmek için kendimizden ödün vermek kendimize yapabileceğimiz en büyük ve en büyük ihanettir. Kendinize ihanet etmeyin. Bir diğer unsur, hayatınızda hiçbir kimseyi gereğinden ve hak ettiğinden fazla özür dilemeyin. Ha, bu şu demek değildir ki yaptığınız bir hata karşılığında özür dilemeyin. Böyle bir şey değil benim size kastettiğim. Yani karşınızdaki kişi samimi özrünüze rağmen hala sizden sürekli özür üstüne özür bekliyorsa bunu ona asla vermeyin. Çünkü, çünkü bunu ona verdiğinizde sizin yaptığınız bir hata incir çekirdeğini dahi doldurmayacak kadar küçük de olsa dilediğiniz özür daha büyük olacağı için siz onun gözünde daha büyük hata işlemiş gibi olacaksınız. Hayatınızın merkezine sevgilinizi koyduğunuzu düşünelim. Böyle bir durumda karşıdaki insan kusursuz dahi olsa sizin için her zaman bir kaos faktörü olacaktır ve kafanız hiçbir zaman rahat olmayacaktır. Takıntılı bir insan olarak yaşayacaksınız. Neden mesaj atmadı? Neredeydi? Bana, bana bugün neden fazla ilgi göstermiyor? Neden, neden benimle her an konuşmuyor, mesaj atmıyor? Tabii bununla da sınırlı kalmayacaksınız. Yaptığı hareketleri neden yaptığı hakkında da bol bol beyin fırtınası yaparken bulacaksın kendini. Ruh sağlığınız yavaş yavaş ve istikrarlı bir şekilde bozulmaya başlayacak. Belki de obsesif olacaksınız. Bu arada obsesif yani obsesyon nedir onu kısaca açıklayayım isterseniz. Takıntılı düşünce ve dürtüler anlamına gelen obsesyonla yineleyici zihinsel eylemler ve davranışlar anlamına gelen kompulsiyon davranışları bir araya gelerek hastalığı oluşturur. Takıntı hastalığını. Obsesyon yani kişinin zihninde uzaklaştıramadığı fikir, düşünce ve dürtüler kişinin isteğinin dışında gelişmektedir. Evet sevgili dostum, yani kendinden ödün ver, vereceksin. Merkeze koyduğun insanları mutlu etmek için kendiniz olmayan bir insana dönüşeceksiniz. Sonuç olarak da asla ve asla mutlu olamayacaksınız.
Kendiniz için mutlu olamadığınız için bu mutsuzluğu etrafınızdaki insanlardan çıkarmaya çalışacaksınız. Bu da her iki tarafı da yoracak ve mutsuz edecek. Güvensiz ve agresif bir insanın verdiği psikolojik zararı çok az şey verebiliyor gerçekten. Sizi ve karşı tarafı da mutsuz ettikten sonra sıra ilişkinize gelecek. Sevgiliniz sizinle beraber olmak istemeyecek. Doğal olarak da kendinizi bir anda mutsuz bir ilişkinin tam ortasında bulacaksınız. İnsanların hayatlarının başrolünde kendileri var. Oldukları bireyleri bir kenara bırakıp sizi ilgi yağmuruna tutmak için kimse yaşamaz. Öyle bir dünyada olsaydık bu insanlar oldukça ve oldukça kıymetli, değerli olurdu. İlişkimizde mutlu olmak için, sevgilimizi mutlu edebilmek için önce kendimiz mutlu olmalıyız. Başkası için başkasının hayatını yaşayarak mutlu olamayız. Partneriniz sizi siz olduğunuz, olduğunuz için sevdi. Kendisinin bir kopyası olduğu için değil. Önceliği kendimize verip kendi istediği, istediğimiz hayatı yaşayarak, kendi kişiliğimizi yansıtarak mutlu olabiliriz sadece. Ve ancak mutlu olduktan sonra başka insanları mutlu olmak için yola koyulabiliriz. Örneğin uçağa bindiğinizde güvenlik anonsu e, geçilirken önce kendinize, daha sonra çocuğunuza oksijen maskesi takmanız gerektiği hatırlatılır. Önce kendinize oksijen maskesi takarsınız ki çocuğunuzu kurtarabilecek kadar yaşayasınız. Mutluluk da buna benziyor. Hayatınızın odağı siz olacaksınız ki mutlu olasınız. Mutlu olduktan sonra diğer insanlara bu enerjiyi saçmak gayet de kolay olacak zaten. Negatif ve mutsuz bir insansa ancak etrafındakilerin enerjisini emecektir. Ve böyle bir insanı da hiç kimse etrafında uzun süre tutmak istemez. Sevgili dostum, unutma sakın. Hayatında karışıklık, kaos ve problem istemiyorsan kural basit. Eşyaları aldığın yere, insanları da hak ettiği yere koyacaksın. Doğru mu değil mi? Sizler bu konuda neler düşünüyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda bir başka konuda görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi davranın.